O eski hesap ayrı. Eski hesapta da ilk güzdeyiz, şimdiki hesapta da ilk güzdeyiz.
Yine ilk güzdeyiz.
He, ilk güzdeyiz.
Havalar ne zaman soğuyacak?
Son güzden sonra.
Son güz ne zaman?
Aralık.
Hangi aydayız?
Eski hesaba göre. Hangi hesap bu?
Hicran, hicran.
Hicri. Hicri.
Evet.
Hicri.
Hicri neydi lan?
Hicri, miladi.
Üniversite öğrencisiyiz dediniz.
Evet, miladi hesaptayız biz.
Valla abla ben lise tek bu üniversite öğrencisi yani.
Tamam. Hangi aydayız şu an?
Okuyorum iki yıllık, o kadar zeki değil.
Hicri aydayız abla. Hicri ay oluyor muydu işte öyle bir şey?
Hicri, miladi.
Kış gelecek.
Sivas'a kış gelmesine gerek yok zaten kış Sivas'ta. <laughs> Gitmiyor ki Sivas'ta kış.
Gitmiyor mu? Ama hava sıcak.
Ya bu pastırma yazları yani öyle şey değil.
Şurada on beş bilemedi yirmi günümüz kaldı.
yirmi gün mü veriyor?
Tabii yirmi gün sonra tamam.
Eski hesaba göre hangi aydayız biliyor musunuz?
Ee, Eylül. Eylül'deyiz daha.
Eski hesaba.
Eski hesabı soruyor.
Tamam. Şimdi Ekim'e gireceğiz işte. Ağustos'tayız o zaman. Çünkü. on üç gün geriden geliyor ya.
Hatırlayamadım.
Düşünebilirsiniz.
Ekim'in on üçünde biri oluyor. Hı. Ayın biri oluyor. on üç gün geriden geliyor. Daha girmedik şey Ekim'e. Şu anda Eylül'deyiz.
Gelecek.
Sivas'a ne kış gelir ne şey gelir. Hiçbir şey gelmez.
Neden gelmez?
Gelmez.
Bir soru.
Bu aydan sonra gelecek herhalde.
Eski hesaba göre hangi aydayız biliyor musunuz?
Eylül.
Eski hesaba göre de mi Eylül'deyiz?
Evet.
Eski hesaba göre hangi aydayız? Mevsim olarak Hazan'dayız da ayı bilmiyor.
Ayı bilmiyorsunuz. Hazan ne demek?
Hazan sonbahar, gazel. Toparlamak, güz demek yani.
Peki Sivas'a ne zaman kış gelecek?
Sivas'a yirmi dokuz ay sonra gelecek kış. yirmi dokuz ay bekledim de demiş, yaz gelmedi de demiş. Sivas'a yaz gelmeyecek. <laughs> Birkaç senedir iyi yalnız.
Değil mi? Eskiye göre Sivas'ta kış nasıl geçiyor?
çok sıcak. Eskiye göre çok su, kış çok soğuk geçerdi mesela. Yani çocukluğumda eski damlar vardı bizim dam şeyde. Yağdığı zaman üst orayı da bir sıyırdık. Cadde, şey, geçeceğimiz sokaklarda yer kalmaz yani. Tünel açar çıkardık yani. Şimdi yok mesela. Eskiden mesela daha çok kış olurmuş. Ee, Kızıldağ mesela dokuz metre on metre kar yağarmış.
Ayındayız abla, kış. Kış geliyor, evet.
Peki Sivas'ta neden kış yok şu an?
Mevsimler dönüyor. Ee, sıcaklık dereceleri yükseliyor. O yüzden.
Kış ne zaman gelecek Sivas'a?
Sivas eski kışlar yaşamıyor ki artık. Eski kışlar yok.
Nasıldı eskiden?
Ya benim çocukluğumda, ben kırk yedi yaşındayım. Benim çocukluğumda kışlar çok sert geçiyordu.
Çok sertti. Yani dışarıya çıkmak, yürümek çok zordu. Şimdi ayağı kapatacak kar yağmıyor ki. Yok yani, mevsimler değişiyor, yer değiştiriyor.
Rebiülevvel ayındayız.
Ne demek?
Rebiülevvel Peygamber Efendimizin dünyaya geldiği ay.
Sivas'a Mart ve Şubat arasında gelecek.
Ekim'deyiz şu an. Sonbahardayız. Yağmur görmedik. Havalar çok sıcak.
Çok da güzel.
Sıcak mı olsun Sivas?
Sıcak olsun.
Neden?
Ya milletin kömür almaya, odun almaya, gaz, doğal gaz parası vermeye imkanları yok. Halkımızın yüzde yetmiş üçü Sivas'ta e, nüfusumuz diyelim ki yüz bin, seksen bini dar gelirli, yoksul. Onun için biraz daha havalar böyle geçsin. En azından ne zamana kadar? Mart başına kadar falan olabilir.
Biz kaç bu baba hesabına göre on beş gün önce geliyor. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Temmuz, daha Ağustos, Eylül. Daha Ağustos'ta şu anda ya. Eylül'de Eylül girmedi daha.
Ağustos geçti.
Hatta hatta sekizinci aydayız şu anda. sekizinci ayda şu anda.
Ha teyzem bilir bu ay.
o da bilir, o da. Ben yetmiş beş yaşındayım.
Size de sorayım.
Bitiyor, onuncu ay giriyor.
Eski hesaba göre hangi aydayız?
Eski hesaba göre dokuz, dokuz ay. dokuzuncu ay.
sekizinci ay.
Eski hesaba göre.
He, he, on beş gün önce gelir ya.
İyi ayda. Ha on beş gün önce geliyor he mi?
Hangi aydayız?
dokuzuncu ayda.
O zaman Sivas'a ne zaman kış gelecek onu sorayım.
Kış on ikinci aya gelir, korkma.
Eski hesaba göre.
Eski hesaba göre.
on ikinci ayda mı gelir? Şu an Ekim'deyiz. Ekim'e gireceğiz yani. Havalar çok sıcak gidiyor.
Havalar çok sıcak gidiyor da o zamanlar on ikinci ayda Ekim'e giriyordu.
Eskiden kış nasıldı?
Eskiden o kışlardan kışlardan girilip çıkılmıyordu vallahi.
Hangi ayda mı? Kaçıncı ay bu ay?
Eski hesaba göre dokuzuncu ay.
dokuzuncu ayda mıyız?
Evet.
Havalar ne zaman soğuyacak?
Havalar onuncu ay dindi. onuncu ayın on beşinden sonra soğur havalar.
Eskiden kışlar nasıldı, şimdi nasıl?
Şimdi kışlar kar yağmıyor. Benim aklım veriyor, bacaların boyuna ate kar olurdu.
Şu an neden olmuyor?
Ben ne bileyim, Allah'ın bir şey işte. Allah'ın bir derdi. O zaman bizim zamanımızda boy, bacaların boyuna ate kar yağardı.
Kar yağdı ama şimdi öyle kar yağmıyor.
Havalar ne zaman soğuyacak?
Havalar soğuyacak olmadı daha yani. Yazdan kış aynı oldu.
Kış aynı mı?
Aynı yani, eski, eskiler yok yani.
Aynı zaten, kış ayı geldi Sivas'ın.
Ne zaman havalar soğuyacak?
on birinci ay.
Hicri'de Recep'te falanız herhalde de şu an. Bilmiyorum eski hesabını Sivas'ın.
Sen biliyor musun?
Yok. Ama hicri olması lazım.
Güz ayında.
Güz ayında mıyız?
Güz, ayında. Güz, güz derler.
Ya işte eski hesabına yeni hesap arasında on on üç gün var.
E, Eylül değil mi şimdi?
Evet.
Yeni hesaba göre Eylül.
Güz ayı, güz.
Eski hesaba göre on beş on beş geri gidiyor ya. Ha tamam. Şimdi oldu.
Bir şey ekleyecek misiniz? Havalar ne zaman soğuyacak?
Valla Kasım sonuna kadar, Ekim'de daha da sıcak olacağını söylediler. Kasım'da zannetmiyorum devam edecek. Çünkü mevsimler değişti.
Sivas'ta da değişti mevsimler.
Evet. Ben hiçbir zaman bu kadar sıcak görmedim. Hele bu ayda. Devamlı yağmur yağardı. Evet. Onun için mevsim değişince her tarafta değişti.
Hesaba göre hangi aydayız?
Sağır ayındayız, doğru mu?
Ben size soruyorum.
<laughs> Doğru herhalde, sağır ayı.
Ne demek sağır ayı?
Ha, ne bileyim böyle sessizlik oluyor yani e, onuncu ayda, dokuzuncu aylarda. Ondan dolayı sağır ayı derler. Yani benim bildiğim farklı bir bilen varsa buyursun söylesin. Doğru mu?
Akşam biz de YouTube'da öğreneceğiz. Doğru mu değil mi?
Doğru. Doğru doğru.
Havalar ne zaman soğuyacak peki?
Havalar zaten Ağustos'un on beşinden sonra Sivas'ta soğuyor. Akşam saat beşten sonra montuna geziliyor Sivas'ta. Ha, diğer yerlere göre soğuk biliyoruz iklimimiz. E, onuncu ayın on beşinden sonra yani gerçek olarak üşümeye başlayacağız. Yani böyle çıkıp dışarıda oturamayacağız.
Eski hesaba göre mi abla?
Evet.
Zilhicce ayındayız galiba, değil mi? Zilhicce.